Merhaba sevgili izleyiciler. Çukurova Üniversitesi Bilgisayar Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği 2010-2011 4. Sınıf 2. Öğretim Proje Geliştirme ve Yönetimi 2 dersi Grup Mikrofon Web Sitesi Tanıtımı Projesi kapsamında sizlere bu hafta süper bir web sitesi tanıtacağım. Ben Can Mıhçı. Bombayı patlatıyorum bu hafta. Hemen adresimize doğru gidelim. Web sitesinin adı KULER. kuler.adobe.com. KULER ne işe yarıyor? Evet, şu anda karşınızda görüyorsunuz web sitesini. Çeşit çeşit renkler, garip bir web sitesi. Şimdilik şu web sitesini bir aşağı indirelim de öncesinde birazcık sohbet edelim. Biliyorsunuz ki web sitesi ve görsel multimedya şeylerinde, yapımında renk seçimleri, renk teması seçimleri çok önemlidir. Yalnız bu renklerin doğru seçimi de bir o kadar da önemli olduğu kadar da zor bir iştir. Çünkü web sitelerini gezerken karşımıza her gün yani onlarca, yüzlerce sayfa çıkıyor ve bu sayfalarda karşımıza gelen renk düzenleri konusundaki yorumlarınızı bilemeyeceğim ama ben kendi açımdan konuşmam gerekirse çoğunu beğenmiyorum ve gerçekten de doğru renk seçimlerini yapabilmek profesyonel tasarımcıların işi. KULER adını verdiğimiz web sitesi burada bizlere yardımcı oluyor. Adobe firmasının bizlere sunmuş olduğu bir hizmet bu. Bedava bir hizmet. Adobe'yi biliyorsunuz, Photoshop, Illustrator gibi çok önemli görsel, multimedya yaratıcı araçları yazılımlar şeklinde sunan dünya çapında dev bir kuruluş. Şimdi adobe.com'dan daha önce yarattığımız Adobe hesabıyla yukarıdaki sign in'e tıklayarak buradan ben kendi e-mail adresimi giriyorum ve daha önceden almış olduğum Adobe'den şifremi giriyorum. Beni hatırla da diyorum ve go diyerek kuler.adobe.com sitesine girişimi yapıyorum. Yukarıda gördüğünüz 5 renk, görüyorsunuz 5 tane kare şeklinde ayarlanmış. Bizim renk temamız. Ve şu anda aşağıda bu renk temasına ait, bu renk temaları genellikle bu web sitesine üye olmuş olan profesyonel ve amatör kullanıcılar tarafından düzenleniliyor. Tabii şu anda hazırlanmış bu yukarıdaki 5 renkten oluşan ve renk temasının kim tarafından hazırlandığını aşağıda görüyoruz. J. Gonzalez isimli bir kişi tarafından 18 Mart 2011 tarihinde saat 1.39'da sabaha karşı hazırlanmış ve ismi de Rain in the Window. Pencerede yağmur. Bugüne kadar 3 puanlık bir şey almış. 3 puanlık bir Değerlendirme puan almış. İki kere de oy verilmiş. Şimdi bizim karşımıza hangi renk düzeneklerinin geleceğini öncelikle bir ayarlamaya koyalım. Şu anda görüyorsunuz sol tarafta bir sürü çeşit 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 seçebileceğim farklı renk şeyleri var, düzenleri var. Mesela bu Atlantik sahili diyor. Nancy Andrews isimli birisi tarafından yapılmış. Tattoo, dövme diyor. BB isimli bir kullanıcı tarafından yapılmış. Sol taraftaki yıldızları görebiliyorsunuz. Bunlar belirli bir renk düzeninin ne kadar puan aldığını gösteriyorlar ve biz de kendimiz buradan oylama yapabiliyoruz. Şimdi burada görüyorsunuz ki 17.616 tane renk düzeni, 5 renkten oluşan renk düzeni oluşturulmuş isimleriyle birlikte. Bunlardan istediğimizi seçip web sitelerimizde, görsel medyalarımızda kullanabiliriz. Fakat tabii hangilerini deneyebileceğimiz bu 17.616 tane hazırlanmış ve sürekli sayısı artan renk düzenekleri arasından hangisinin deneneceğini görmek için çeşitli seçenek kriterleri koymuş bizim için Adobe. Örneğin Newest'a bastığım zaman temalar altından en yeni temalar adından anlayacağınız gibi sisteme en son eklenmiş temaları görebiliyoruz. Altından Most Popular, işte bizim için en önemli seçeneklerden biri bu. En popüler renk seçimleri. Gördüğünüz gibi Tears of a Clownfish, bir palyaço balığının gözyaşları isimli tema. Bugüne kadar 68 oy almış ve toplamda 5 üzerinden 3.58 puana sahip. Hemen altındaki şeyleri de görebiliyoruz listelenmiş bir şekilde. Friends and Foes, Bonsai Sprouts, Bonsai tomurcukları, kavun gemisinden yeni inmiş filan. <laughs> Ne bileyim birçok şey. Ayrıca bunların yanı sıra yaratmış olduğumuz temalara çeşitli tagler yani etiketler yapıştırıyoruz. Mesela Kanarya, Montreal, Muskmelon gibi İngilizce renk isimleri koyuyoruz. Portakal rengi, orange, turuncu, kırmızı, Santa Claus şeklinde ve aradığımız yukarıdaki arama kutusunda yaptığımız aramalarda bu etiketleri içeren renk düzenleri karşımıza çıkıyor. İstersek bu renk düzenlerini favorites'e ekleyerek favori renk düzenlerimize dosyamıza ekliyoruz, hesabımıza ait olan. Adobe Swatch Exchange dosyası olarak bilgisayarımıza kaydedebiliyoruz ve biraz sonra göstereceğim renk düzenlerindeki değişiklikler yapabiliyoruz. Ya da istersek add comment diyerek buradan aşağıdan beğendiğimiz şeylere yorum da yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yorum yapabileceğimiz noktalar da var. Yine Most Popular'ın ardından, en popülerin ardından en yüksek puanlara sahip olan renk düzenleri. Görüyorsunuz ki 4.11 puanla sistemin en yüksek puanını Bonsai Tomurcukları isimli bu şey almış. Bonsai Tomurcukları isimli bu renk düzeni almış. En alttaki random'la da rastgele renk seçeneklerini seçiyoruz.
MyKuler kısmında hazır kendimiz yaratmış olduğumuz temaları ki birazdan değineceğim, burada kendimiz temaları yaratabiliyoruz ve daha önceden favorites kısmına, favorilere eklediğimiz temaları görebiliyoruz. Community kısmında Kuler personelinin, Kuler ekibinin seçmiş olduğu en başarılı renk düzenlerinin sahipleri olan kişilerle renk düzenleri konusunda yapılmış röportajları okuyabiliyoruz ve bu renk düzenleriyle giden fotoğraflar, örnek fotoğrafları sağ tarafta görebiliyoruz. Burada aşağı sol tarafta gördüğünüz gibi çok çeşitli kullanıcılar ve onların hazırlamış olduğu renk düzenekleri ben her üzerine tıkladığımda değişmekte. Pulse kısmına girdiğimiz zaman dünyanın herhangi bir noktasında en çok hangi renklerin baskın olduğu temaların indirildiğini görebiliyoruz. Mesela USA yukarıdan, Amerika'dan veya Almanya'da renk verileri yüklendi. Sonbahar 2009 döneminde hangi renklerin en sık download edilmiş olduğunun haritasını burada görebiliyoruz. Böyle bir özellik de var. Hatta hangi etiketlere sahip olunduğunu da seçebiliyoruz. Güneş etiketine sahip genellikle bu renkler yapılmış, indirilmiş. En nihayetinde temalar kısmındaki başkalarının yaratmış olduğu temalarda üzerlerine tıklayarak renklerin tamamını bu şekilde görebiliyoruz. Ve en önemli noktalardan biri de kendi temamızı yaratma, burada sergileme veya kullanmamız için bu işe yarayan Create bölümü. Create bölümüne girdiğimizde burada gördüğünüz, arka planda gördüğünüz çiçek örnek bir resim. Bu örnek resmin şurada görmüş olduğunuz kılavuz noktalarını resmin üzerinde bir yerlere taşıyarak resmin kılavuz noktalarını belirlemek suretiyle resimden elde edilmiş bir renk koleksiyonu oluşturuyoruz. Aşağıda gördüğünüz 5 renkten gördüğünüz gibi. Bu örnek resimden ziyade Flickr hizmetinden, Google'un bize sunmuş olduğu görüntü motoru olan, görüntü arama motoru olan Flickr hizmetinden seçeceğimiz resimlerden de yola çıkarak, örneğin burada herhangi bir örnek resim seçtim, köpek resmi. Gördüğünüz gibi kendisi otomatik olarak kılavuz noktalarını ayarlıyor Kuler'in bu resim üzerinde. Yukarıdaki resimle uyumlu. Örneğin bu resmi web sitenizin arka planında şey olarak kullanacaksanız, arka plan resmi olarak kullanacaksanız mesela fontlarınız ve çerçeveleriniz aşağıdaki renklerde olmalı diye bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Sol tarafta renk skalasının sahip olacağı ruh halini seçebiliyoruz otomatik tercihlerde. Örneğin şu anda renkliden parlağa geçeceğim ve aşağıdaki bright anlamına gelen parlağa geçeceğim ve aşağıdaki renklerin değişimine göz atmanızı istiyorum.
Gördüğünüz gibi değişti. Muted, sessize geçeceğim ve telefona bakmak için pause'luyorum. Dingin isimli, yani sessiz dingin isimli temayı seçtiğim zaman renkler yine değişiyor. Derin seçtiğim zaman yine değişiyor ve koyu seçtiğim zaman dark tekrar gördüğünüz gibi değişiyor. Bunların yanı sıra tabii ki gördüğünüz kılavuz noktalarını kendim mouse ile sürükleyip bırakmak suretiyle de kendi renk temamı oluşturabiliyorum. Daha sonra oluşturduğum temayı bir isim ve etiket yazarak save dediğimde kaydedebiliyorum. Public diyerek bu temanın diğer kullanıcılar tarafından görülebilmesini veya private diyerek yalnızca benim tarafımdan görülebilmesini sağlıyorum. Bunun yanı sıra az önce Flickr'dan resim bulmuştuk. Bir de upload diyerek kendi masaüstümüzden bir resim upload etmeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi resmimiz upload edildi ve bilgisayarımızdan upload ettiğimiz bir resim üzerinde de gördüğünüz gibi renk kılavuz noktaları seçilerek renk düzenleri oluşturabiliyoruz. En son özellik olarak Themes kısmına tekrar geçiyorum. Başkalarının yapmış olduğu temaları görüntülüyorum ve örnek bir tema seçeyim. Ice Cream 1 diyor. Dondurma 1. Bu temayı şurada görmüş olduğunuz Make changes to this theme and view color values. Bu temaya üzerine değişiklikler yapın ve renk değerlerini görüntüleyin. Burası çok önemli. Kısmına tıklayarak Edit bölümünü açıyorum. Bu noktada belirli bir şeyin renk temasının hex değerlerini aşağıda görüyorsunuz, hex değerlerini ve RGB değerlerini, CMYK, LAB, HSV gibi renk değerlerini alabiliyoruz ki bunlar bizlerin bu renkleri Photoshop, Illustrator gibi programlarda kullanabilmemiz için hayati öneme sahip şeyler. Bu renk değerlerini olduğu gibi Photoshop'a aktarıyoruz ve bu şekilde renk Photoshop olduğu gibi tabii HTML, PHP, ASP gibi standartlara da aktarabiliyoruz bu 6 haneli hex kodlarını. Ve bu şekilde renkleri kullanıma alabiliyoruz. Tabi gördüğünüz gibi şöyle bir şey de var. Başka birinin yapmış olduğu şey üzerinde, renk skalası üzerinde. Ben yukarıdaki gördüğünüz gibi çubukları hareket ettirerek renkler üzerine değişiklikler de yapabiliyorum. Keyfime göre beğendiğim bir şeyi ayarı yaptıktan sonra aşağıdaki altı kodlu değerleri alıp bunu istediğim şekilde kullanabiliyorum. Umarım Kuler'i kullanarak gerçekten renk tonlamaları açısından, renk düzenleri açısından son derece başarılı web siteleri ve diğer görsel medya kanalları yaratabileceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.